Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bugünün konusu Okçu Kraliçe'ye beklediğim bir kostüm geldi. Ee, Buz Kraliçesi kostümü. Buraya da e, yani Barbar Kralı da İskelet Kral falan vardı. Onu alacaktım başta da. Ee, Okçu Kraliçe daha bir yani güzel gözüküyor. Ayrıca markete de e, böyle görünümler kısmı geldi. Yani buradan da alınabilir. Bunu bayağı büyüttüler yani. İlk başta böyle değildi. E, ilk öncelikle Buz Kraliçesini alıp başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Buz Kraliçesini alalım bakalım. Bu arada ilk defa bir kostüm alacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim alalım. Evet, almak istiyoruz. Bakalım taş var. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve Buz Kraliçesini aldık. Evet. İlk kostümümüz Clash of Clans'ta Buz Kraliçesi oluyor. Seç dedik. Yani gerçekten güzel. Hava bombası ne yapıyorsun ya? Güdümlü hava bombası. Mayını. Dön bakalım ya. Arkadaşlar gerçekten güzel yani. Bunu ben bekliyordum bayağıdır. Keşke altın bilet alsaymışım. Neyse, şimdi savaşlara geçelim. Evet arkadaşlar, savaştayız. Ee, buraya dalınabilir. Ee, ama kara iksiri için dalını-, dalınabilir. Kara iksirini alabilir miyiz? O önemli. Yani şuradan girip denemekte, heh, değil mi? Fayda var bence. Denemekte fayda var. Şöyle yapamadık. Ya bu arada e, kazık oldu yine. Ses fazlaymış, pardon. Ya da bana öyle geldi. Oğlum biz Okçu Kraliçeyi dur at atmadık. Evet. Şu an Okçu Kraliçe'ye fokuslandık. Biraz açalım. Şöyle. Evet, Okçu Kraliçe ne yapacaksın? Arkadaşlar burada gerçekten güzel bir kostüm yani. Bomba kulesi dur ya.
Lan hadi balonlar ne yaptınız be? Ölmüşler. Bastık bakalım. Ölmeseydin be. Senle daha video çekemiyoruz. Videonun başında öldü ya. Neyse, aa biz kara iksiri aldık. Bayağı bir dört yüz doksan sekize indirmişiz. Okçu kraliçeye basabiliriz. Evet. seksen altı bin istiyordu. Barbar krala bak, yaşamış ya. Hadi beyler. Hadi hadi. Bekleyeyim mi ki? Bakalım nasıl ölecekler. Evet, bunu, bunu <laughs> izlemek için bekle. Oy, dört bin altı yüz elli dokuz. Bonusla beş bin falan oldu. Güzel bir saldırıydı. Yıldız bonusu da almışız. Gerçekten güzel. Ee, bu ne? yirmi iki gün kalmış ya. on yedi dakika mı, ciddi misin? Hadi be. Neyse arkadaşlar. Ben bir kraliçe uyandığında tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, kraliçemiz uyandı. Ee, burada bir taşla hızlandırma varmış. Onu gördüm. Bastım. Hem kral hem kraliçe. İki taş vererek dört kat hızlandı. Ee, hemen bakın yine aklıma geldi. Şunu basalım. Ve bir saldırı daha yapalım. Evet arkadaşlar, sonunda bir tane köy bulabildim yani. otuz kırk tane geçmişimdir bence. Geç geç bitmedi. Yani bin altın, yedi bin altın falan köyler geldi. Anlamadım. En sonunda bulduk bir şey şükür. Ee, buna da şuradan kara iksir tarafından dalarım büyük ihtimal ama şunları bir şunları bir alalım. Evet, evet, tamam. Okçu kraliçe varmış, ben onu görmedim. Okçu kraliçe nerede o okçu kraliçe? Öldü lan, bütün herkes öldü, bu ne? Şuraya at zaten balon kalmadı, balon. Aa, aldık lan. Kara iksiri falan aldık. Videonun konusu buz kraliçeydi, ben buz Kralla kraliçeyi atmayı mı unutuyorum ben, anlamadım. Onları da sağ üstten mi atalım yoksa ganimet var, şu, şuradan atalım.
Çok saçma bir yerden attığıma inandım şu an. Ama e, şuradan girip belki iksiri alma ihtimalleri var. Barbar Kral dön be. Dön be reis. Heh, heh, adamsın adamsın. Oha. Yani hadi Barbar Kral hadi. Hadi reis be. Ölmedin. Ölmedin. Yalnız buz kraliçesi yani. Konuşmaya gerek yok. Gerçekten. bin beş yüz taş verdim diye değil de yani iyi. Hadi lan. Basamam ki özelliğini. Aa, buradan kara iksir alma ihtimalimiz var. İhtimal dahilinde hop bastım. Aynen aldık, tamam. Sömürdük ya. O kara iksir dedik dedik sömürdük yemin ederim. Ya bunu mu bekliyordu o dev bomba? <laughs> Dev bomba Barbar Kral'ın özelliğini basmamı bekliyor. Heh, aynen be. İksir deposu. Bravo. Tamam öldünüz. Uğraştırma tamam. İyi, yüzde seksen üç fena değil. Amacımıza zaten ulaştık yani. Ya bu ne mükemmel savaşlardır ya. Evet arkadaşlar, sonunda iki savaşta yapmayı başardık şükür elhamdülillah. Ee, şuradan şunu basalım. Ee, hazinede ne varmış ya? dört yüz altmış bin. dört yüz altmış. Dura koysun. Dura koysun. Ee, biz duvarlarımızı basmaya devam edelim. Nereden başlayalım ki? Bu arada buradaki iki duvarı basmıştım ben. Ee, şuradan başlayalım. İç taraf. Heh. Burada daha yakın gibi. Başladık bakalım hayırlısı. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane bastık. Evet yani. Bu köyde bu kadardı. Tabi bir buz kraliçesinin hat, hatırına alırım bir like yani. Bir de kanala abone olmayı unutmayın. Daha video bitmedi ama yani şu an diyesim geldi. Buz kraliçesi hatırına alırım. Neyse arkadaşlar. Bu köy bu kadardı. Ee, öbür diğer köye geçelim. Evet arkadaşlar, diğer köydeyiz. Ee, burada hala Yusuf'un dediği taktikle gidiyorum. Ee, iki top arabası, iki top arabası değil mi? Yani iki yere top arabası, bir tane e, kampa bombacı, bir yere de boksör, dev, dev boksör işte. Saldır diyelim bakalım. Bir elde burada atalım. Bakalım neler yapacağız.
Evet. Hmm. Şimdi şuradan girebiliriz. Belediye yakın diye ama orada gerçi bir havadan saldırmıyorum. İki tane hava savunması var. Ama şey var. Neyse deneyelim bakalım ya. Ne olacak? Şuradan Bismillahirrahmanirrahim. Daldık bakalım. Ya arkadaki ana ben onu unuttum ya. Tabii ben yedinci level değilim. Cahil gibi girdim ya, yemin ederim. Arkasına böyle Allah'tan yaşıyorlar ha. Kardeşim nereye uçtun bir dur be. Allah Allah. Hadi. Hadi lan belediye alacağız ya. Nereye gidiyorsunuz? Hadi bas şunu bas. Hadi. Vallahi ne varsa top arabalarında var ha. Bir de şu tanklıyor. Hadi. Hadi lan. Ben gaza geldim bir. yüzde elli aldık tamam. Belediye aldık. Vallahi bu taktik yine hala işe yarıyor. Ama yem, daha yendiğimiz belli değil. Güzel. Fena değil. Bakalım adam ne yapmış. Yenilgi mi? Nasıl yenilgi ya? Şu an kapak oldu bana. <laughs> yüzde elli altıyı yüzde seksen dokuz mu? Allah Allah. Neyse. Tekrar diyeceğim de. Gece, gece cadısıyla benim köy alınmıyordu ya. E ben şimdi sinirlendim. Ne olmuş beş? Uy, beş bin kara iksir daha aldık. Neyse. Evet arkadaşlar. E, saldırı yapacağım dedim ama yapmayacağım. Çünkü e, tabletin video çekme hafızası gerçekten çok az. O yüzden e, burada bu bölüm bitirelim. Diğer bölümlerde savaşlarımızı yaparız. Evet arkadaşlar, bu bölümde e, Buz Kraliçesini aldık. Gerçekten güzel bir kostüm. Diğer köyde, diğer köyde savaşlarımızı yaptık. Kara iksirimizi kastık. Hatta bu videoya da böyle sona beş gün mü? Oha. Neyse, Bismillahirrahmanirrahim. Yani sonlansın, evet. Tamam. beş gün nedir be? Neyse arkadaşlar, bu bölümde böyle olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ha, bu arada kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.